Merhabalar canlarım, Asuman ablayla kahve falına hoş geldiniz. Balık burcu için bir kahve çevirdim. Hadi bakalım şöyle bir bakayım canım. Şöyle sizin kısmetinize bir bakayım. Şimdi bir yerde böyle kimsenin olmadığı bir yer, bir kafe gibi değil canım, bir insanların olduğu yer değil. Böyle baş başa bir araya geldiğiniz, karşı tarafla özellikle bir araya geldiğiniz bir dönem başlıyor. Şöyle göstereyim canım. Şöyle göstereyim canım, bak. Artık bir araya gelmişsiniz, ağzınızdakileri döküyorsunuz canım. Bir aldı verdi dengesizliği varsa bu çözülüyor. Düğüm olmuş canım, bu düğümler çözülüyor. Daha öncesindeki gözyaşınızı görüyor musunuz canım? Bu gözyaşları artık dinecek. Şu şahsiyetli bir araya gelip de konuştuktan sonra size çok arzuluyorsunuz, çok murad ediyorsunuz. Tekrar bir araya gelsek bir yanlış anlaşılma mı var, bir artık ne yapmaya çalıştıysa karşı taraf bir açıklasa bana dediğiniz vakitte bu kişi karşınıza geçecek, konuşacaksınız canım. Hadi bakalım. Şöyle bir bakayım. Canım bu kişi çok sıkıntıda kalmış. Çok sıkıntıda kalmış çünkü ardınızı çevirmişsiniz canım. Özellikle evli balık burcuysanız, bak evli balık burcu için ne çıkmış? Elinde kucağında bir çocuk sizsiniz canım. Karşı tarafta da işte ne derler, karşı cins. İşte erkek balık burcuysanız kendinize göre yorumlayın canım. Elimde bir çiçek gördünüz mü? Dönmek istiyor. Haneyi düzeltmek istiyor. Bir yüzü size bakıyor, bir yüzü kendi ailesine doğru bakıyor canım. Sizde bir küsmüşlük var. Çok küsmüşsünüz, çok alınmışsınız. Biraz duygusallık yaşamışsınız canım. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Ama bak bir yüzüyle sizi kontrol ediyor. Bir kol kanat germe var ama siz farkında değilsiniz canım. Elinde çiçekle geliyor bak. Yani bir şeyleri, bir yaraları saracak canım. Bir şeyleri açıklayacak. Şurada da bak bir araya geliyordunuz. Kafa kafaya vermiştiniz. Burada da canım bu şekilde bir yani duygusallık artık onda ağır basacak. Siz kırgınlığınızı belli etmişsiniz. Bunun farkına varacak canım. Çok da uzun sürmesin çünkü aşağıdan itibaren bir ayrılma. İki taraftan bir çekişme var. Yani sizi bir tarafa çekmişler, onu bir tarafa çekmişler. Çok da eğer gönlünüz varsa canım, bir evlilik birliği içindeyseniz ya da çok uzun zamanlar böyle Bir ilişkiniz oldu da ilmek ilmek dokuduysanız, çok emek verdiyseniz çok vakit geçirmeyin. Çünkü bu kişi döndüğünde affedin canım. Çünkü size bir bağlılığı var. Bir şans daha vermenizden yanayım. Yani kolay kolay demem yani. Kendi yolunuza bakın derim ama bu kişi biraz halim selim şekilde dönecek. Halim selim olacak yani. Kırgınlığınızı anlayacak canım. Daha öncesinde bir çöküntünün içinde aşağıda kala kalmışsınız canım. Bir aile büyüklerinden bir adam. Sizin babanız değil canım. Karşı tarafın babası olabilir, ağabeyi olabilir. Bir ağız dalaşına girmişsiniz. Bu haneyle küslük var canım. Ama daha sonrasında bu kişi çekip sizi alacak. Bu kişi gerçekten gücünü gösterecek, sizi çekip alacak canım. Şimdi diğer taraftan canım bir bebek bekliyorsanız ikinci bir bebek geliyor olabilir, bir bebeğiniz varsa. Daha çocuğunuz olmadıysa da canım bir bebek haberi var. Erkek çocuğu olacaktır. Yani burada erkek çocuğu çıkmış canım. Ya da siz öyle erkek çocuğu murad ediyorsunuz. Bu şekilde çıkmış. Bir güce nail olmuşsunuz canım ama böyle fil kuvvetinde, fil gücünde kafa kafaya vereceğiniz bir arkadaşınız, bir ahbabınız var. Her şeyi buna anlatıyorsunuz. Bu bacınız da olabilir, abiniz de olabilir. Bir ailenin içerisinden ya da dışarısından arkadaşınız da olabilir. Böyle bacı gibi gördüğünüz. Ona anlatıyorsunuz ama böyle o sizi biraz gaza getiriyor gibi canım. Yani arkadan ittiriyor gibi. Çok da anlatmayın. Yani kendi halinizde, kendi iradenize egemen olun canım. Yani kendi iradenizle hareket etmeye çalışın. Çünkü içini dışını en iyi siz bilirsiniz. Yani kırgınlığınız varsa o kırgınlığı belli ettikten sonra karşı taraf adım atarsa atın, benden demesi. Yani siz adım atmanıza gerek var mıdır? Bu konuda acaba siz mi hata yaptınız onu bilmiyorum. Ama bir adım gelecek. Bunu güzel şekilde değerlendirin. Ben bunu demek istiyorum. Bir kanatlı kuş var. Bu kanatlı kuş sizin duanız, evinizi çepeçevre sarmış güzellikler size getirecek canım. Böyle iki adamın olacağı bir yere gidiyorsunuz. Bir iş anlamında bir şey danışacak olabilirsiniz. Bir işe girecek olabilirsiniz. Bu akrabalarınızdan biri de olabilir. Çevrenizden bir yerde olabilir. Gidip geleceğiniz bir yer olabilir canım.
İki taraf, bak bu kişinin şu tarafına bakmamışım canım. Bu kişiye akıl veren bir akıl hocası var. Akıl hocası var canım. Biraz aranızın bozulmasına da o sebep olmuştur. O yüzden o aradan çekildikten sonra kadriniz, kıymetiniz bir süre sonra biliniyor. Ama uzun vadeli bir ilişki yaşadıysanız bitmiş canım. Bir anda bitmiş. Neden bitmiş bilmiyorum. Önü çıkmamış çünkü. Ama bir anda bitiriyor, bir anda dönüyor olabilir ama uzaktan da sizi kontrol ediyor. Acaba ne yapıyor diye bir merak var canım. Sizi çok merak ediyor. Şöyle bakalım canlarım. Şimdi canım, o kişinin ruh hali burada da çıkmış. Koca bir dağın üstünde, kayanın üstünde otura kalmış. Çevresinde zamanında çok kişiler varmış ama teker teker azalmış. Sizin dediğim gibi kadriniz, kıymetiniz sonradan bilinecek. Bak, yedili günler çıkmış canım. Yedili günlerden sonra düğümünüz çözülebilir. Kol kola vereceğiniz böyle bir işiniz olacak. Hane dışarısında, hane içerisinde değil canım. Uzak bir yere gidiyorsunuz. Şehir dışına çıkacak olabilirsiniz canım. Uzaktan akrabalar gelecek olabilir ama siz gidiyor gibisiniz. Yani şöyle bir hasretlik varsa, uzak bir yerdeyseniz, ailenize karşı uzak bir yerdeyseniz canım, yurt dışı gibi, şehir dışı gibi oraya doğru gidiyorsunuz canım. Bir arabaya binmişsiniz, yol alıyorsunuz, bir seyahat yapacaksınız. Bir dinginliğinizi yaşıyorsunuz kendi içerisinde, kendi kabuğunuzda bak. Kendi kabuğunuzda bir dinginlik yaşıyorsunuz. Zaten öyle de yapın, çok yıpranmışsınız canım ama bir hani tatil gibi bir şey yapın. İlla tatil deniz kenarında bir yer değildir canım. Evinizde kahvenizi yapın, televizyona bakın, bir şeyler bir şeyler uğraşın canım. Bu da bir dinginliktir. Kendi iç huzurunuzu yakalayın. İbadetlerinizi yapın canım. Bir Allah'a yalvarma, yakarma olarak bir duanız var. Çok vakit almış. O yüzden bir artık bezmişlik var sizde, olmayacak diye düşünüyorsunuz ama bak kayanın üstünde kalan kişi bu. Bu daha sonrasında kıymet bilip dönüyor canım. Sizin de yakın çevrenizden bir anne. Onun tavsiyesine uyacaksınız. Bu kadının sayesinde de bir şeyler alıp gidiyor gibi, yani bu kişiye bir haber gidiyor gibi ya da arkadaşlarınızdan bir haber gidiyor gibi bu kişiye, bak bağlantıyı görüyor musunuz canım?
Bu kişi söylemiyor ama bak arkadaşınız olabilir. Bundan bir mesaj gidiyor ona. Yani sizden haber veriyor olabilir. Bir kalp kırgınlığı var onda da. Yani karşılıklı özür dilenecekmiş gibi bir şey düşündüm. Çünkü şurada bak bir araya geleceksiniz canım. Yollar kesişmiş. Yani ikiniz de bir araya geliyorsunuz. Şöyle baktığımızda canım, bak şu şekilde baktığımızda iki kişi tekrar bir araya geliyor canım. Şöyle bir de bakayım. <clears throat> Şimdi yedili günlere dikkat edin dedim ama beşli günlerden sonra da canım 15-25 gibi günlerde sizin artık bu nazar gözler üzerinizden kalkıyor gibi bir bağlanmışlık var. Hane içerisinde bir mülk edinme gibi bir şeyin uğraşı içerisindesiniz ama bir borcunuz da var yani. Bunlar gidiyor gibi bir iş edinemediniz mi? Bir iş mi edinmek istiyorsunuz? Bir para mı kazanmak istiyorsunuz? Bu günlerden sonra rahat rahat nefes alacağınız bir döneme gireceksiniz canım. İsminin içerisinde E harfi var canım. Bak sizin isminizin içerisinde de E harfi olabilir. İki kişi birbirinden özür dileyecek. Sizin de isminizin içerisinde E, soy isminizin içerisinde E olabilir. Karşı tarafta da var. İki tarafında E harfi var canım. Bu iki kişi bir araya geliyor. Bak bir araya geliyor, bir kişi getiriyor ama. Çok hayır dua alacak bu kişi. Ev kuranın evi olur canım. Bak hayır işe bulanan hayırla karşılaşır canım. O yüzden iyilik yapmaktan geri durmayın. Hayır duası almaktan geri durmayın canım. Özellikle aile içerisinde anneden babadan. Ama bir baskı da var canım. Aile içerisinde de bir baskı var. Sizi çünkü bir çemberin altına almışlar. Bir sıkıntının içerisine girmişsiniz. Bir şeyin uğraşı içerisindesiniz. Hep arkadan itiyorlar, önden itiyorlar. Bir huzurunuzu bulamamışsınız aynı. Ama yolunuz açıldıktan sonra aileden uzaklaşıyorsunuz canım. Kendi eviniz gibi bir şeye çıkıyorsunuz. Bir şey edineceksiniz. Çünkü kendi başka şehre de gidebilirsiniz ama başka ev ediniyorsunuz canım. İki tane kadın çıkmış, iki tane kadın. Bir evliler için söylüyorum şimdi canım. Evlilerin yuva yıkma anlamında iki kadın ama iki kaynana gibi. Yani şöyle kaynana onun kaynanası gibi. İki kişi canım bir araya gelmiş, yuva yıkıntısı yaşatmış olabilir bir kısmınız için. Bunlar tekrar bir araya gelecek. Dimdirek artık koklu bir ev kurulacak canım. İnşallah da öyle olur.
Betiniz, bereketiniz artsın inşallah canım. Sevdiğinizin elini tutmayı Allah nasip etsin. Abone olmayı unutmayın. Elinizde para görsün canım inşallah. Kısmetleriniz artsın, taşsın diyeyim. Benim size duam budur. Bir sonrakine görüşürüz.